Dil gecikmesi olan küçük çocuklar üzerine yapılan çalışmalar çocukların dil becerilerini geliştirmede ebeveyn desteğinin konuşma terapisi kadar etkili olduğunu, hatta anlama ve dil bilgisi alanlarında terapiden çok çok daha bile etkili olduğunu gösteriyor. Çünkü çocukların dil becerileri, kelime sayısı ailenin yaptığı bazı şeylerle bağlantılı bulunuyor. Örneğin anne ve babaların çocuklarıyla belirli dönemlerde nasıl konuştuğu, onlara ne kadar çok ve kaliteli dil fırsatları sunduğu çocuklarının dil becerilerini etkiliyor. Ve biz bu konuda kendini geliştiren ebeveynlerin çocuklarında çok çok daha hızlı ve güzel ilerlemeler görüyoruz. Bazen çocuk aylarca seans alabilir ama ilerleme olmayabilir. Sadece ebeveynin birkaç davranışını değiştirdiğimizde ise çocukta bir ayda bile müthiş gelişmeler olabilir. Çocuk istediğimiz düzeye gelebilir. Çünkü çocuklarınızla gün içerisinde en çok vakti geçiren kişiler sizlersiniz. Yeteri kadar vakit geçirmiyor bile olsanız çocuklarınızın en çok güvendiği kişilersiniz. Terapist olarak bizler çocuğunuzun dil gelişimini sadece seans odasında kırk dakika destekleyebiliriz. Fakat sizler öğrendiğiniz stratejileri sadece belirli bir oyunda veya belirli bir yerde değil, çocuğunuzla gün içerisinde vakit geçirdiğiniz her an her yerde kullanarak onun dil gelişimini destekleyebilirsiniz. Örneğin çocuğunuzun evinde, odasında, onun kendini rahat hissettiği yerde kendi oyuncaklarıyla. Zaten çevresinde olan ve yapılan rutinler içerisinde onun dil becerilerini destekleme imkanı bulabilirsiniz. Bu şekilde çocuğunuz daha çok öğrenme, bol bol tekrar etme ve öğrendiklerini farklı ortamlarda genelleme imkanı kazanır. Terapi ile sadece haftada kırk dakika olan destek bir anda çocuğunuzla birlikte olduğunuz bütün saatlerde mümkün olabilir. Çocuğunuzun gün içerisinde sizinle vakit geçirdiği her an dil becerilerini kolaylıkla destekleyebilirsiniz.